Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın giydiği bu kıyafet olay yaratmış ve magazinde takipçileri tarafından çok sevilmiş ve bu kıyafet hakkında birçok sorular sorulmuş ve e, Hazal Subaşı'dan bu soruları yanıtlamasını istemişler. Arkadaşlar, Hazal Subaşı bu soruları yanıtlamış ve kıyafet ince işçilik, yani design birazcık e, fiyatı pahalı olabilir ve e, kıyafetin e, kaç para olduğunu, yani fiyatını söylemek istememiş. Sonra ise kıyafetin e, elli bin T L olduğu ortaya çıkmış. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kıyafet çok güzel bir kıyafet ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.